Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Fatih Başçiftçi öncülüğünde hava durumu takip sistemi geliştirildi. Bilimsel Araştırma Projeleri Koordinatörlüğü tarafından kabul edilen sistem, Alaaddin Keykubat Kampüsü'ndeki meteorolojik verilere erişebilme imkanı sunuyor. Hava durumu takip sisteminde sensörler vasıtasıyla dış ortamdan belirli aralıklarla sıcaklık, nem, basınç, rüzgar hızı, yönü, yağış miktarı gibi hava durumu ölçümleri yapılıyor. Görüntüler kaydediliyor. Veriler analiz edilerek kullanıcılar için anlaşılır bir şekilde anlık olarak havadurumu.selçuk.edu.tr web sitesi üzerinden sunuluyor. Kullanıcılar projenin mobil uygulamasını da indirerek kampüse ait hava durumu bilgilerine kolayca ulaşabiliyor. Profesör Doktor Başçiftçi, Selçuk'un dinamik olarak sistemi faaliyete geçiren tek üniversite olduğunu ifade etti.
Üniversitemiz personeli, öğrencilerimiz, bu bölgede yaşayan bütün halkımız uygulamaları Google Play Store'dan ve iOS'tan indirerek telefonlarına kurabilirler. 2018 yılında biz bu projeyi yapmaya başladığımızda sadece birkaç tane üniversitede buna benzer bir sistem vardı. Fakat herhangi bir mobil uygulaması, bir web sayfası aktif olarak çalışmıyordu. Atıl bir vaziyette duruyordu. Şu anda bütün üniversiteler içerisinde dinamik olarak çalışan üniversitemize ait tek sistem diyebilirim. Verilerimiz %99 örtüşmektedir. Aradaki kod farkından dolayı da o %1'lik fark oluşmaktadır.